Evet, kurabiyemizi keselim bakalım nasıl olmuş. Oo. Arkadaşlar harika. Görüyor musunuz? Bakıyorum şöyle şöyle şöyle. Evet. Şimdi oldu. Hıyır hıyır enfes bir kurabiye oldu. Herkese şimdiden eline sağlık ve afiyet olsun diliyorum.
Herkese merhaba. Melda'nın Mutfak Keyfinden. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kakaolu bir kurabiye yapacağız. İçi dolgulu, beyaz çikolata dolgulu olacak. Şöyle hemen başlıyorum. 175 gram unum var. İçine üzerine kabartma tozunu, yarım tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya. Şöyle 150 gram tereyağı, 130 gram esmer şeker. Esmer şeker yoksa beyaz şekerle de yapabilirsiniz. Onun ölçüsünü vereceğim, yazacağım açıklamalara. 30 gram kakao. Şöyle iki pakette beyaz çikolata. Şöyle beyaz çikolata, Antep fıstıklı. Öncelikle tereyağımı blenderdan geçirdim. Sonra esmer şekerimi atıp şöyle karıştırdım. Şimdi un, kabartma tozu, vanilya ve kakao ilave edeceğim. Şu şekilde şimdi yavaş yavaş karıştıracağım. Tüm hamurumu, bütün malzemeyi karıştırdım. Şu şekilde. Şimdi yaklaşık yarım saat buzdolabında bekleteceğim. 7 tane çıktı. Şimdi 160 derece fırında fanlı 12 dakika pişireceğim arkadaşlar. Siz de fırınınızın durumuna göre pişirin. Ben çıkardım. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra tekrar ortasını kesip paylaşım yaparım arkadaşlar.